Ne oldu ya?
Ding dong, ding dong, ding dong.
Ne oluyor? Açtım.
Arkadaşım benim, aç kapıyı.
Açtım. Gir.
Arkadaşım.
Ne oldu?
Aslı bu arada beni sen oynatacaksın. Arkadaşım. Ben geldim.
Efendim?
Hani sen çağırmıştın ya.
Evet gel gel içeri.
Ay tamam geldim geldim. Ay ben bu arada burada YouTube videosu yapabilir miyim?
Yap yap.
Aslı hani bizim oynadığımızda sen markete gidiyordun ya, hadi onu yap. Şimdi ben markete gideceğim demişsin Aslı.
Şimdi ben markete gideceğim.
Tamam tamam ben burada dururum.
Nerede ki market?
Bir de markete gideceksin. Ama senin karakterin olduğu marketi çekeceksin, tamam mı?
Burada mı?
Hayır burada değil ya, şeyde vardı ya. Burada. Şimdi sen markette gezerken konuşacağız, tamam mı?
Tamam. Ay çok güzel şeyler var burada. Ay bunu neden buraya koymuşlar ki?
Şöyle ben de başlatayım. Merhabalar arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi, sen ne yapıyorsun? Oo, ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Oo. Okullar açılacak yakında diyenler olmuş. Ben de işte öyle oturuyordum diyor birisi. Oo evet ben de çok iyiyim, evet. Evet. Evet yorumları bol bol okuyorum. Her daim yorumları okuyorum arkadaşlar. Siz konuşun yorumlarda. Evet. Evet arkadaşlar. Roblox kapandı biliyorsunuz ki. Evet Roblox kapandı.
Hepsini aldım tamam.
Evet Roblox kapandı arkadaşlar. Şu an arka planda ben e, her zamanki arka planım yok arkadaşlar. E, şeydeki arka planım var. E, arkadaşımın evindeki arkadaşlar. E, yayın e, ben de zaten Roblox birkaç gün önce kapandı arkadaşlar. Roblox neden kapandı? Bugünkü konumuz bu. Bilenler var mı? Roblox'ta kötü içerikler varmış. Haberlere kadar geldi bu durum diyenler olmuş. Evet.
Evet, aynen öyle arkadaşlar. Aynen öyle.
Hepsini aldım. Sonunda.
Ay arkadaşımın sesi mi geliyor ya? Arkadaşım mı geldi ya? Sanki. Arkadaşım mı geldi? Ay neyse boş ver. Evet.
Evet ben geldim.
Efendim. Ay arkadaşım ben geldim diyor, onu göremiyorum arkadaşım.
Dur kapıdayım biraz.
Neredesin?
Şimdi geleceğim.
Arkadaşım. Burada arkadaş, arkadaşlar ben arkadaşımda kalacağım birkaç gün. Arkadaşım arkadaşım markete gitmişti. Evde ürünler bitmiş.
Geldim geldim buradayım.
Hoş geldin arkadaşım. Böyle Abla kameramıza bir şey yapıştı mı? O nereden geldi ya?
Ben koyuyorum. <laughs>
Allah'ım. Ay arkadaşım sen şunu çekebilir misin lütfen? Arkadaşımla gezmeye gittiğimiz zaman orada bir fotoğraf atmıştı bana. Ay çekinmiştim. Sonra onu bana vermişti arkadaşlarım. Hüpletsene, hüpletsene.
Neye?
Ya kahvemi? Neyim olacak? Çantamı mı hüpleyeyim artık? Neyimi hüpleyeyim? <laughs> O hüp, hüp, hüp. Ya çok sıkıldım diyenler olmuş. Tamam arkadaşlarım, hüpletmiyorum. Sizinle konuşmaya devam ediyorum.
Ben yemek yapmaya gidiyorum.
Tamam arkadaşım.
Şu fotoğrafı da sana veriyorum.
Arkadaşım kameraya yapışıyor diyenler olmuş ya. Neden bunu böyle yapıyorsun? Arkadaşım benim. Aa, arkadaşım al bunu. Aa, arkadaşım al bunu. Arkadaşım, arkadaşım.
Bir daha yapıştır istiyorsan ben yapıştırayım.
Arkadaşım. Arkadaşım benim el, iki tane mi elim var? Kaç tane elim var? Kahvemi hangi elimle tutacağım?
On bir. On bir.
Arkadaşım kahve.
Bittiyse ben yeniden doldurayım.
Oo, tamam, çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu arada kahvem benim,
Muz getirdim sana.
kahveyle muz olur mu arkadaşım benim?
Olur.
Olur mu? Tamam, yiyelim o zaman.
Al bakalım.
Arkadaşım ben iki tane muz yiyemiyorum.
Neden?
Bir tane yiyeceğim.
Tamam.
Canım öyle istedi. Birini de sen ye. Arkadaşım neden ikisini birden ağzıma veriyorsun arkadaşım? Arkadaşım ben kendim yerdim arkadaşım.
Arkadaşım.
Dur ben sana birazcık süt koyayım.
Arkadaşım kızım orada uslu uslu duruyor.
Evet.
Saçlarımız da çok benziyor kızımla. Kızım da şuraya koy masaya, şuraya ya da.
Evet çok benziyor. Aynı renk saçlarınız.
Bu arada ben yayın yapıyorum da telefonum nerede benim? <laughs> Benim telefonum nerede?
Aa, buradaymış, buradaymış.
Benim telefonum.
Şuradaymış işte ya. Ya buradaymış.
Ben yorumları nasıl okuyorum? Videoyu nasıl çekiyorum ya? Ay.
Al bakalım. Burada da bir yerde telefon verdim.
Arkadaşım bu benim telefonum değil. Aa, o benim telefonummuş. Aa, kelebekli benim telefonummuş. He tamam tamam. E ben telefonla niye konuşuyorum? Abla kulağını gördüm diyor birisi. Ay ay ben neden telefonla konuşuyorum? Kız çık kulağımdan telefon. Ya arkadaşım neden böyle yapıyorsun? Abla neden kızdın durup dururken dedi birisi. Ben kızmadım. Bana e, arkadaşım öyle yaptırıyor arkadaşlar. Karakterler e, arkadaşlar.
Yorumları okuyorsun şu an. Ay.
Arkadaşım kahvenin hepsini yere döktün. Ne yaptın arkadaşım?
Ya. Al bakalım. Al bakalım.
Arkadaşım telefonumu al şuraya sabitle. Al şuraya sabitle. Beni çek arkadaşım.
Yorumları okuyorum.
Arkadaşım beni çek. Beni çek arkadaşım, beni çek.
Tamam çekiyorum.
Ay şu an ben yorumları okuyamıyorum. Neler oluyor orada? Ay. Abla şu anda kediyi seviyor. Abla telefonun kapalı, biz o nasıl okuyorsun diyor birisi de. Gerçekten ben nasıl okuyorum? <laughs> Nasıl okuyorum? Elimde de kedi var, elimde telefon yok. Arkadaşım. Aldım. İnek tamam.
Süt aldım. Bu. Bu kitap.
O ne be?
Ya.
Yaprak suyu mu?
Evet, yaprak suyu.
Allah'ım yarabbim.
Elma. Patlıcan. Havuç.
Neden hepsinden bir tane var? Kiloyla satılmıyor mu?
Salatalık.
Kiloyla.
İşte satılmıyor.
Neden?
İçecek. Mavi içecek. Mavi içecek bu.
Hayır, neden yere koydun? Elma kirlendi. Biz yere ayakkabıyla basıyoruz arkadaşım.
Ya.
Hepsi kirlendi. Hepsini çöpe at şimdi.
Ya ama şimdi yıkayacağım da.
Olsun arkadaşım. Biz yere ayakla basıyoruz.
Tamam, götürüyor.
Ama katma, tamam mı?
Ama kitap durabilir. Bunlar da durabilir.
Arkadaşım.
Al bunlardan iç.
Arkadaşım senin bebeğin iki saattir hiç sesi çıkmadan duruyor. Ona bir ee, buna bir oyun oynayalım.
Yaprak suyu güzel mi? Yaprak suyu güzel mi?
Yaprak, ağzıma yaprak geldi. Yaprak geldi. Arkadaşım neden bilmediğin şeyler alıyorsun?
Ben biliyorum, tat çok güzel. Oo, çok güzel.
İyi hadi biz yayını bitirelim. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Süt, süt, süt.
Hoşçakalın.
Sütü yapraklısı.
Aslı videoyu bitirdik. Kapat artık.